Merhaba millet, bugün sizlerle Welcome to the Game'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Welcome to the Game'in ikinci bölümü ama öncelikle bir şey diyeceğim. Gençler, ben 31'i gibi Bodrum'a gidiyorum. Tatili 7'sine de geri döneceğim. Tüm videolar hazır. Çok güzel bir böyle plan şey yaptım. Video planı getirdim. Hani hepsi çok birbirinden güzel videolar olacak umarım. Elimden geldiğince hani güzel yapmaya çalışacağım hepsini. Onu şunun için diyorum. Beni Instagram'da takip ederseniz eğer hani farklı fotoğraflar atmayı deneyeceğim. Komik videolar atmayı deneyeceğim benimle alakalı. Hani benim hayatıma dair daha çok şey görmüş olacaksınız. O yüzden açıklama kısmında Instagram linkinden takip edebilirsiniz istiyorsanız. Şimdi Welcome to the Game bayağı sıkıcı bir oyun. Sıkıcı derken <laughs> insan canını sıkan bir oyun. Nasıl açıklasam geren bir oyun biliyorsunuz zaten. <clears throat> Yanımda site var. Welcome to the Game ile alakalı hani ipuçları var sol tarafında. Oraya bakacağım. Çünkü hani cidden ipuçlarına bakmadan geçmek imkansız. Boş, gereksiz, hiç açılmayan sitelere tıklayarak şey yapıyorsunuz böyle. Kalıyorsunuz bildiğiniz oyundan. Hani ölüyorsunuz abi yani. O yüzden ben elimden geldiğince oyunu bitirmekle uğraşacağım. Ve şöyle bir şey, adamın duyduğum an sesimi keseceğim. Yoksa geçmiş olsun. O kadar diyorum size. Şimdi notları hemen çıkartalım abi. Şöyle. Birinin geldiğini duyduğum an sesimi keseceğim. O yüzden sessiz olacağım. Söylüyorum. Black, Black, Code. Tamam. İlk önce şuradan bir adres alalım. Evet. Yes. 2. Şaka ya, şaka ya. Hepsini denedim ve sonuncu da çıktı. Böyle aptal bir şey olabilir mi? Tamam şimdi. <clears throat> Cotton Road. Buraya bir girelim. Burada. Tamam. Evet şimdi. Aa, ne olabilir? Başka Dark Brook'ta bir şey var mı? Choose no way. Black Post. Dım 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 dım. Illuminati de olabiliyormuş bazen. Buraya bir tıklayalım. Açılmıyor. Saat 1 gibi açılıyor. Açılacak birazdan. Forgive me. Burada olabiliyor. Yes. Hop hop. Şunları kopyalayalım. Kodlarım gitmesin abi. Harbi istemiyorum. Saat 1. Illuminati neredesin? Gel abi. Niye sessiz olmaya çalışıyorum sürekli? Bu hileye girmiyor gençler. Bu artık oyun bitsin istiyorsunuz yani. Tamam. İstediğin şarkısı değil mi bu? Ağzıma ediyor, altıma ediyordum.
Family Drug Shop. Yes. Çok iyi. Tamam. Korkuyorum ya. Vallahi çok korkuyorum. 8. Tamam, burada yok. Şimdi. Burada şuna tıklarsak. Yes. Nerede? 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 Neredesin? Kod yok. Bir dakika, masa üstünde mi? Aynen.
Then I saw a great
Ananın götü. Allah'ım niye sürekli sesli olmaya çalışıyorum ya. Çok korkuyorum abi ben. Acayip korkuyorum ya. Tamam. <coughs> Şuna da son kez tıkladım, tamam. Bunda. Lütfen. Nasıl? Nasıl kapalı?
Yes, yes. Allah kahretsin. Yemin ederim hacklendiğimde güvende olduğumu düşünüyorum ya. O derece artık yani. Kernel off, tamam. İyi bari. Ellerim titriyor. Nasıl yapıyoruz bunu ha? Yemin ederim kriz geçirdim. Çok iyi, 5 kod hadi. 1 1 5 8 lazım hadi. Zero day, zero day, zero day neredesin? Tamam, aldık onu. Shadow Web Portal lütfen. Tamam. Kulaklığın mikrofonu değmiş. O ananı satayım. Ah yes yes yes. Hadi abi lütfen. Allah'ım sana yalvarıyorum. Şimdi bak. Bu böyle kalsın, tamam. Şimdi ikisi de kaldı. İkisinin birinde olmak zorunda.
Откуда источник? Ты уверена, что он отсюда?
Tamam şimdi. Cidden bıktım. Harbi bıktım yani. Strength. Ananı götü. Tamam, ananı götü.
18. Cheapest. 4 4 0 4 ED tamam. Tamam. Allah'ım bir kod. Ne olur Allah'ım lütfen yalvarıyorum bir kod ya. Bir kod ya. Sürekli gelip duruyor, ağlayacağım artık ya. Konuşamıyorum resmen. Allah'ım nerede olabilir Shadow Web Portal ya da. Allah'ım ne olursun bir kod ya. Lütfen lütfen lütfen. Allah kahretsin.
Ne oluyor? Ne sesi o ya? <clears throat> Allah kahretsin, bir kod var ve bazı siteler gözükmüyor abi. Black Hat Post diye bir site olması lazım, gözükmüyor mesela. Yok, yemin ederim yok. Allah çarpsın yok. Sıçacağım artık, Allah belanı versin, yeter. Ananı sikeyim ha! Ne oluyor ya? Allah belanı versin ya. Nasıl ya? Bak bakıyorum yarım saattir soldan sitelere bakıyorum. Black Hat Post mudur ne bokumdur, öyle bir site yok ya. Allah kahretsin, tüylerim diken diken, anasını satayım. Bu kadar yaklaşmışken. Abi çıldıracağım ya. Evet, geri geldim. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Red Room'a girince ne olduğunu görmenizi istedim. Çünkü bir daha oynamayacağım oyunu, sileceğim. Korku oyunlarından nefret ediyorum ama sırf farklı diye çekmiştim. Red Room'a girince böyle şeyler oluyor gençler. Birlikte izleyelim. Görüntü kalitesi çok iyi değil ama arkada mikrofon sesi olmayan bir tek bu vardı. Giriyorsunuz. Enter diyorsunuz. İzleyelim bakalım ne oluyormuş. Red Room bu arada Deep Web'de şey, şöyle odalar, Red Room'lar. Çok gizli, girmesi çok zor. Arayıp bulacağınız bir şey değil. Yani internette arayıp bulacağınız bir şey değil. Bir insana işkence edilen odalar böyle yani. Video canlı yayınlanıyor. Şu anda 4600 kişi izliyormuş zaten oyunda. Öyle odalar. En çok parayı veren mesela Bitcoin şeklinde sanırsam en çok parayı veren kişi kime ne olacağını seçebiliyor. Hani şunun kafasını değil, şey, elini kes, bir parmağını kopar falan filan olayı olabiliyor.
Welcome, ladies and gentlemen, to tonight's show, where you, the players, decide the entertainment for your twisted viewing pleasure.
Bu gecenin şovuna hoş geldiniz. Aynen benim dediğimi diyor yani. Kendi zevkiniz için istediğinizi seçebilirsiniz bu adama ne olacağını falan diyor.
Now, I am not going to lie.
Allah'ım ya, o kadar uğraş uğraş son kod için var ya, yarım saat araştırıyorum hangi sitede olabilir. Shadow Web Portal diyor, açılmıyor. Illuminati diyor, açılmıyor. Black Hat Post kalıyor geriye, tıklamadım. O site yok. Nasıl yok? Anlamıyorum yani, nasıl olmayabilir? Adam bildiğin kafasını gömdüler şu an. Ben sinirliyim. Hala sinirliyim. Oyuna sinirliyim. O kadar kendim kasıldım. Ben de bir de çok korktuğum zaman şurada uçuk çıkıyor. O yüzden şeye gelmek istemiyorum yani. Niye bunu yapıyorsun diyor.
Oh, no. No, no.
O diyor hayır hayır hayır.
I am not doing this to you.
Ben yapmıyorum. Onlar sana yapıyor diyor.
Game is doing this to you.
Oyun sana yapıyor diyor.
Welcome to the game.
Oyuna hoş geldiniz. Ve kafa gider. Evet, bu da böyle bir sondu gençler. Bitiremedim maalesef ama olsun yani bir kod kaldı. Bir kod ve yapabileceğim hiçbir şey yok. Her yere tıkladım. Siteyi açıyorum, 3 saniye sonra adam geliyor. Siteyi açıyorum, adam geliyor. Yani videonun çoğunu kestim zaten. O kestiğim kısımlar bir 20 dakika falandı. 20 dakika boyunca 20 dakika boyunca yani cidden oradan buradan hangi siteye bakabilirim, hangi şey yapabilirim diye düşündüm.
Neyse, umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer gitse lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz de şu an görmüş olduğunuz kanala abone olabilirsiniz. Kendinize bakın, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.